Ondan sonra sıkıntı yok yani. Araba güzel. Araba güzel makine. Canlı makine.
Feyyaz abi telefon.
Kim o? Alo. Ha Gürcan abi aleykümselam. Hamdolsun abi, ne yapalım, işler güçler işte koşturuyor. Sen nasılsın? 301 bende duruyor abi. Alur paket abi 53 binde. Öyle kazası belası patlağı çatlağı çiçek gibi araba. 135,5 derim abi sana. Abi inan ki tamam 135 diyeyim sana, düz olsun, ben arabadan 500 lira ekmek yiyeceğim abi. Milletin hamallığını yapıyoruz görüyorsun ya. Uçtu gitti ikinci el piyasası. Abi bak cumadan geldim, yalan konuşmuyorum, 135. Cumartesi mi bugün? Tamam bizim Cuma abiden geldim. Köşede Yıldırım Otomotiv var ya. Aynısına 137 yazmış, onu söylüyorum yani. Sen gel 135'e bırakacağım sana onu. Abi mal çiçek. Çığlık atıyor karşıdan. Gel sen gel. Bırakayım kendi gelsin arabayı, öyle bir makine. Tamam abi. Hadi gel abicim hadi hadi. Cumartesi mi lan bugün? Kaç aldık bize 300 lira?
114 abi.
114. Allah ver cumartesi cumartesi iş abi işte. Bizim de işimiz bu. Onu diyorum sana, bir pastacıyla yap ilerle bu abi, sıkıntı yok.